Efendim merhabalar. Seçimler yapılmış. Erdoğan başkan seçilmiş. Bir şekilde tekrar seçilmeyi başarmış. Önünde dört senesi var. Ülke per perişan halde ama köşe bucak adam hala müttefik arıyor. Bunun iki sebebi var. Bir, Erdoğan'ın Türkiye umurunda bile değil. Adamın bir tane kilitlendiği hedef var. Bir kere daha nasıl seçilebilirim? Bunu bir kere cebe koyalım. Bunu geçen yayında size anlattım. İkincisi şu. Tekrar seçilebilmesi için bir takım hamleler yapması gerekiyor. Bu hamleler oldukça zor hamleler. Bir de Erdoğan'ın unuttuğu hamleler. Demokrasi, insan hakları, normalleşme, Avrupa Birliği, komşularla sıfır sorun. Bunları bir on beş sene önce deneyip netice almıştı. Zannetti ki bu kerameti kendinden menkul bir adamım ben. Ben ne yapsam yürürüm. Bak bu adamların başarısının arkasındaki en büyük etkenlerden biri ne biliyor musunuz? Küresel piyasalarda faiz sıfıra inmişti. Nakitin, likiditenin nereye akacağı belli değildi. Bunlar da konut projeleriyle kah Araplara sattılar, kah kendileri iç piyasada pazarladılar. Bu tür hamlelerle dışarıdan doğrudan değil dolaylı olarak inanılmaz bir para çektiler. Borç yani. Ve bununla suni bir başarı elde ettiler. Bunun dışında hiçbir numaraları yok. Elde ettikleri ne bir üretim, ne bir dünya markası, ne pazarlara açılmış bir şey. Türkiye'deki üretim fason üretim. Batılıların, şunun bunun işte ürettikleri, patent aldıkları şeylerin, ürünlerin bir parçasını ucuz iş gücünden dolayı Türkiye'de üretiyorlar. Hepsi bu. Hikayeleri bu. Çin modeli dedikleri de bu. Peki ikinci hamleyi yapabilmesi için ama yani bu saydığım normalleşme sürecinde bazı adımlar atabilmesi için M H P'den kurtulması gerekiyor. M H P direniyor. M H P sen bana muhtaç kalacaksın diye arabesk şarkılar yayınlıyor. Ferdi Tayfur şarkıları yayınlıyor ve Erdoğan'ın yakasını bırakmaya razı olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla ülkede demokrasi var havası. Erken seçim talep etmesin C H P, Özgür Özel'i yanımda tutayım motivasyonu. Dış yatırımcıya olumlu sinyal vereyim gibi kendince kurguladığı bir takım maddeler var. Herkes böyle diyor ki bakın Erdoğan'a nasıl yine oyun kuruyor. Ya zeki olan adam bu duruma düşer mi? Erdoğan zeki olmuş olsaydı, bakın ben Erdoğan'ın seçim sonucu okuma, adam yeme, korkutma, oyun kurma onların hepsini bir tarafa koyuyorum. Bunları ordinaryus profesörüdür. Bir de şehir rantı oluşturup onu nakite çevirme. Ama bu adam felsefi derinliği olan bilge bir adam olmuş olsa zaten bu hallere düşmezdi.
Ülke bu hallere düşmezdi. Bir kere kısmen doğru formülü bulmuştu. Avrupa Birliği reformlarıyla dış yatırımcıyı çeken, komşularla sıfır sorun politikasıyla bütün Orta Doğu'ya Türk ürünlerini satabilen, sempatik, demokratikleşme rolü olan, İslam coğrafyasına rol model olma ihtimali olan bir yol, bir yolda bir istikamette gidiyordu. Bilge bir adam olsaydı bir kere bu istikametten çıkıp Bahçeli'nin avucunun içinde arabesk şarkılarla oyuncak olmaz, sokaklara düşüp partner aramazdı. Erdoğan'ın bir takım adımlar atması gerekiyor. Tamam ama peki ortada bir soru var. Özgür Özel'in motivasyonu ne? Özgür Özel'in böyle çok büyük bir iş başarmış gibi Erdoğan'a gidiyor, o ona geliyor. Bu görüşmelere karşı olmadığımı söyledim size. Ama motivasyon ne? Yani bir teorin ve bir yol haritanın olması gerekiyor. Şimdi burada Özgür Özel'in ve C H P'nin bir tane motivasyonu olabilir. Bu da son seçimde C H P A K P'den yaklaşık yüzde üçe yakın, iki buçuk civarında bir oy koparttı. Daha önce A K P'ye oy veren kitle C H P'ye oy verdi. Bu pek görülmüş bir hadise değil. Erdoğan'ın müthiş bir propaganda gücü var. Ve bu propaganda gücü biraz da din, milliyetçilik ve güven üstüne de dayalı. Yani Erdoğan'ın terörist dediğine halk dönüp bakmayabilir, başını oraya çevirmeyebilir endişesi var C H P'de. C H P K K diyor, bunlar Kandil'e para gönderiyor diyor. Bu motivasyonla normalleşelim. Biz de Türkiye'nin meşru ve terörist olmayan partisi görüntüsünü verelim demiş olabilirler. Bunun karşılığı olabilir mi? Bunu bilemiyorum ama bu motivasyonu ben anlayabiliyorum. Şayet motivasyon buysa. Ama konuşulan farklı bir şey var. Konuşulan şey şu. Bu dedikodu ayyuka çıktığı için Özgür Özel bugün bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı. Önemli bir açıklama yaptı bugün Özgür Özel. O da şu. Özgür Özel Ekrem İmamoğlu'nun gölgesinden kurtulmak istiyor. Kendi sandalyesini, koltuğunu güçlendirmek istiyor. Tıpkı Kılıçdaroğlu'nun girdiği istikamete girip belki kendi aday olmak istiyor, belki farklı bir sistem içinde farklı roller oynamak istiyor diye bir takım söylentiler var. Bu Özgür Özel'in üstündeki en büyük gölge budur aslında. Ekrem İmamoğlu değil. Yani Ekrem İmamoğlu'ndan Erdoğan'la birlikte işbirliği yapıp kurtulma çabasının kendi tabanında çok sert tepki. Bakın bunu bir kere Kılıçdaroğlu denedi ve yerle bir oldu. Partisini kaybetti, Türkiye'yi de kaybetti. Sarayın C H P'ye terörist dememesi karşılığında bir ilişki devam ettirilebilir mi? Ettirilebilir. Ama bunun bir teorik çerçevesi olması gerekiyor ve bunu senin belirlemen gerekiyor. Yani Özgür Özel'in bunu belirlemesi gerekiyor. O belirlemeyince ne oldu? Çıktı dün.
Bahçeli dedi ki biz bu ittifak içinde C H P'yi de görmek isteriz. Erdoğan'ın yanındayız. Gerekirse dışarıdan destek veririz. C H P de bu ittifakın içinde olsun. Bak, sen bir teorik çerçeve çizmeyince Bahçeli o kadar zekice bir hamle yaptı ki dedi ki bak ben o çerçeveyi çizdim. Hadi bakalım. Ne oldu? Özgür Özel çıkıp bugün açıklama yapmak zorunda kaldı. Dedi ki Bahçeli'ye suç ortağına beni ortak edemezsin. Biz hiçbir ittifak içinde değiliz. Sen ittifak arıyorsan sen Türkiye ittifakına gel. Bak, konuşturtmak zorunda bıraktı seni. Ben bir ittifaka talip değilim dedirtmek zorunda bıraktı seni. Yani Erdoğan'a döndü dedi ki Bahçeli bak ben bir çırpıda kopartırım o ilişkileri, keser atarım, çok fazla büyük şeyler inşa etmeye kalkma. Yani ben ittifak üstüne ittifaka razıyım diyerek C H P'nin çizmediği, Özgür Özel'in çizmediği o teorik çerçeveyi zorla ona çizdirtmiş oldu. Erdoğan'ın kurduğu yeni bir rejim var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Bir de C H P hasbelkader seçimi kazansa ve iktidara gelse bile yirmi senedir Erdoğan'ın biriktirdiği o bürokratlarla bu ülkeyi yönetmek zorunda kalacak. Çok kritik yerlerde değişiklik yapana vesaire edene kadar birinci dönem bitmiş olacak. Yani C H P'nin bir anlamda bu yapıyla kısmen barışık olup bir iktidara hazırlanma süreci olarak da bakabilirsiniz bu sürece. İyi niyetle bakmak istiyorsanız. Bugün Özgür Özel'in yaptığı o çıkış, Bahçeli'ye verdiği yanıt da Ekrem İmamoğlu'nu yanına almış olması önemli bir gelişmeydi. Zira bu okumaların içindeki temel karşıt eleştirel bakış şuydu. Sen İmamoğlu'ndan kurtulmak için böyle bir hamle yapıyorsun. Sen İmamoğlu'ndan oyunun dışına çıkartmak için Erdoğan'la işbirliğine giriyorsun. Bakın, Özgür Özel'in dikkat etmesi gereken bir husus var burada. Yarın saray Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak kararı aldırttığı zaman insanlar diyecekler ki hadi bakalım sen gidip görüşüyordun. Hiç mi bu konuyu görüşmedin? Aynı zamanda bu siyasi yasak kararı Özgür Özel'in de boynuna asılacak. Neden? Zaten böyle bir konuşma vardı. Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulma projesi olarak bir birliktelik inşa edildi denilebilir. Özgür Özel oynadığı oyunun çerçevesini iyi çizip bu normalleşme sürecinde başta İmamoğlu'nun başında Demokles'in kılıcı gibi duran siyasi yasak davasının tamamen ortadan kaldırılmasının ön şart olduğunu söylemesi ve istikametine bu çerçevede devam etmesi gerekiyor. Yoksa Kendi tabanı, emin olun bakın karşı taraf şurası burası gazeteciler değil. C H P seçmeni bu birliktelikten civciv mi çıkacak, kuş mu çıkacak sorusuyla yaşamak istemiyor. Bu birlikteliğin, bu normalleşmenin temel hedeflerinin ne olduğunu çok şeffaf bir şekilde öğrenmek istiyor ve hepsinden önemlisi kendi üstlerinde oluşturulmuş olan sosyal baskının kaldırılmasını istiyor. Normalleşme mi istiyorsunuz? Mülakatları kaldırın. Normalleşme mi istiyorsunuz? Bağımsız bir yargı inşa edin. Medyanın üstündeki baskıları kaldırın. Ahim kararlarına uyun. Anayasa Mahkemesi kararlarına uyun. Bu kadar temel maddeler ortada dururken iki liderin kapalı kapılar ardında bir araya gelip konuşmasının hiçbir karşılığı yoktur. Ve Erdoğan gibi bu saydığım tüm demokratik cürümleri işlemiş bir adamla kapalı kapılar ardında konuştuktan ya da konuşan her liderin kendi seçmenine tafsilatlı bir izahat verme, açıklama yapma borcu vardır. Özgür Özel'in bu borca da dikkat ederek bu ilişkiyi devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.